Bugün kuzenimin resimlerini puanlıyoruz. Hadi başlayalım. İlk olarak çok beğendiğim resmi bu. Çok beğeniyorum resmini yani. <clears throat> Buna on üzerinden on vereceğim. Diğerine geçelim. Arkadaşlar bu resmini de çok seviyorum. Ama şurası neye benzeyen yeri sanki çok olmamış gibi. Ama onun dışında yani birazcık şuraları pek olmamış gibi. on üzerinden sekiz verelim arkadaşlar. Bence çok güzel olmuş bu arkadaşlar. Ama yani taşırma olduğu için on üzerinden dokuz. Bunu da çok beğendim. on üzerinden on. on üzerinden on verdiklerim bunlar. En çok da bu güzel arkadaşlar. on üzerinden dokuz verdiğim tatlış ayılar. on üzerinden sekiz verdiğim. <clears throat> Arkadaşlar daha resmi var. Part iki bekleyin. Görüşürüz.